Hello. <laughs> Bugün başka bir oyun oynuyoruz. Bakın. <laughs> Üstüme geliyorlar. Bakın Galatasaray forması. Sizde var mı? Yok. Yaşınız. Şaka lan yaşım. Yaşımı unuttum lan. He lan. He. 13. Şimdi arkadaşlar bakın. Ya yüzüm silindir ya. Cinsiyet. Diğer. Şaka lan erkek. İlgi alanınız. Spor. Ha, doğa ve toplum. <laughs> Ha adım. Erenimo ere ere. Bir dakika oldu. Düello var. Ne oluyor? Şey var arkadaşlar.
Sana 50 kere dediler ki şu ev apartman.
Lan dondu. Hı? Hı? Aha geldi. Durun. Andırmak olarak bilinen ses hangi hayvana aittir? Andır. Eşek. A, i, a, i. Kırlangıç diyen hangi mallar acaba? Tam normal. Normal soru oğlum bu. Toplum. İyi de feyri ne alaka? Feyri ne demek? Vücut. Feyri ne alaka? Bulaşık deterjanı. Tabii ki de oğlum. Çok kolay. Kültür has. İslam dünyasında toplulukların banyo yaptığı yerin adı nedir? Hamami. Arkadaşlar bakın sınavdan 100 alıyorum be. Teşekkür aldım. Çok rahat. Es. Kalite. Resimdeki hangi takım sporudur? Arkadaşlar bu ne çok basit ama zor diyeceğim. Has. Dünyanın en büyük ve en eski pazarlarından biri olan Kapalı Çarşı.
Ya çok basit. 100 al. Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı hangisidir? Tabii ki de Mustafa Kemal Atatürk. Şuna bak, resimde bile gösteriyor ya. Çok basit. Kolay. Ya abi bu ne? Artık hazırsınız. La bu başlangıç mıydı? Bunlar bizi var ya, bu beni yokum lan. Ulan bu ne oğlum? 1, 2. Aha. Cristiano Ronaldo kimdir? Futbolcu. Hızlı tepki. Kolay. Hı. Çok basit oğlum bu ya. Çok basit. Devam et. Toplum resimdeki içecek hangisidir? Hangi salaklar bira demiş buna? He? Bir tane çekmiyor. Şaka şaka gelin sinemaya bak. Sinema TV. Şirinler ne renktir? Lan git. Şirinler mavi renk. Ben de kırmızı. Ben şöyle yüzü 2 metre olan bir çocuğum. Şu tipe bak ya. Çok çirkinim. Hızlı tepki ne hızlı tepki amına. Viber diyenler ne yaşıyor? Çok basit incir. Fantastik diyor. Lan Tamarillo ne alaka canım benim? Bilgi diyor. Kağıt çoğunlukla hangisinden yapılır? Oo bak aç. Çok basit. Ulan Mehmet bana ne diyorsun?
Şunu da yapak. Resimdeki hangi meyvedir? Ayva. Dur arkadaşlar, ben biraz fazla yapıp geliyorum. Arkadaşlar zor bir soru geldi. Şam'dan dedim, salladım. Oğlum bir yerden hatırladım gibi Şam'dan. Arkadaşlar zor soru geldi. Modern Türkiye'nin kurucu babası kimdir diyor. Babası diyor bu arada. Mustafa Kemal Atatürk mü? Yes. Yes. Mustafa Kemal Atatürk'müş. Queen kazandı. Queen, Queen, Queen. Bilim. Küçük dil nerededir? Yok kanka, küçük dil benim yani. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ne lan bu? Oğlum bu bize ne demek istiyor? Vallahi burnun üzerinde diyeceğim, salladım. Boğazdaymış. Lan boğazda ne küçük dil var? Benim boğazımda küçük dil yok. Al abi ya, şuna bak. Beyler fotoğrafta hangi böcek vardır diyor da. Bu ne lan? Arkadaşlar bu bildiğin yaprak böceği. Biliyordum. Arkadaşlar ne oluyor lan? Ya reklam. Okuldayım da yalan söyle. <laughs> Beyler bu ne? Ben bunu nereden bileyim? GP3 nedir? Ha, bu benim şey teyze oğlu. Yapay zekadan oluşmuştur bu. Bu benim teyzemin oğlu ya. Şaka yaptım. 3 tane kaldı. Üçünü de yapak dedim. Arkadaşlar basit zaten. Müslümanlar için hangi ayda oruç tutmak farzdır? Ramazan. Çok basit oğlum bu. Hangisi? Lan stres çarkı. Çok akıllıyız. Hangi hayvan miyavlar? Yok kanka, at miyavlar. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Evet arkadaşlar, hepsini bitirdik. Çok basitti cidden arkadaşlar. Şuna bakın, hepsini bitirdik. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.